Merhaba, ben Mühendis Portalı'ndan Emre. Biliyorsunuz ki mühendislik okuyan öğrencilerin bir kısmı mezun olduktan sonra ofiste çalışmayı isterken bir kısmı da sahada çalışmayı istiyor. Peki en doğrusu hangisi? Eğer ki siz de mühendislik öğrencisiyseniz sadece mühendislik öğrencisi olmanıza da gerek yok. Farklı bölümlerde de bu durumlar geçerli olabiliyor. Öğrencilerin bir kısmı işim rahat olsun, devlet işi olsun, özel sektör olsun gibisinden ayrım yaparken bir kısmı da ofiste olsun veya sahada olsun şeklinde bir ayrım yapmakta. Burada aslında seçenek tamamen kişiye kalıyor ama daha doğru olan seçeneği sizlere anlatacağım. Ben en azından kendimce daha doğru olanı sizlere anlatacağım. Ben yaklaşık dört ay kadar önce mezun oldum ve işe başladım. Hem ofiste hem sahada çalışıyorum. Gezici bir iş diyebilirim. O yüzden bu sürede aslında bunu deneyimlemiş oldum. Bu deneyimimi de sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle söyleyeyim. Mühendislik okurken benim amacım her zaman sahada çalışmaktı. Özellikle ilk yıllar uzun bir süre sahada çalışıp kendimi pişirmekti. Çünkü şöyle bir durum var. Siz e, mühendissiniz. Mühendis olduğunuz için yönetmeniz gereken bir kadro olacak. Bu taşeron olabilir ya da firmanın bünyesinde sizin altınızda kişiler olabilir. Sizin bir kişiyi yönetebilmeniz için önce o işte pişmeniz gerekiyor. Ben e, bunu net bir şekilde anladım. Çünkü e, herhangi bir problem olduğunda ilk gelecekleri kişi sizsiniz. Örneğin şurada şurada problem oldu, yapamıyoruz, ne yapmamız gerekiyor? Eğer ki siz bu işin içinde hiçbir şekilde bulunmadıysanız, bu problemi yaşamadıysanız siz bu soruya cevap veremeyeceksiniz. Siz de bir üst seviyenizde artık bir üst müdürünüze ulaşacak ve yardım alacaksınız. Veya sizinle aynı bölümde çalışıp daha tecrübeli olan kişiden yardım alacaksınız. Ama bu da sizin altınızda çalışan kişiler için bir güven zedelenmesine sebebiyet verecek ve onların size karşı bakış açısını değiştirecek. Bu şekilde oldu mu da ilk de problem olmaz tabii ki, her insan her şeyi bilemez, yardım alabilir. Ama bu peş peşe bu şekilde olursa artık sizin altınızda çalışanlar sizi başarısız görecek ve bir yerden sonra söylediklerinizi dinlememeye başlayacak veya söylediklerinizi sorgulamaya başlayacak. Böyle bir problemle karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Bu yüzdendir ki öncelikle sahada çalışıp daha sonra ofise geçmek çok daha doğru bir seçim olacaktır. Ama şu yönden bakarsak, örneğin Sahada bir işiniz yok, tamamen ofiste çözebileceğiniz bir iş. Bu durumda tabii ki ofiste çalışacaksınız. Örneğin bir proje var. Projede siz çizim yapıyorsunuz sadece. Çizim yapan kişinin tabii ki sahaya gitmesine çok fazla gerek yok. Yine yok demiyorum, yine var. Gidip orada görmesi e, projeyi çizerken kafasında şekillendirebilmesi için çok daha doğru. E, yani benim tavsiyem bu anlamda her zaman öncelikle sahada çalışıp kendinizi pişirdikten sonra artık ofise geçmeniz yönündedir. E, o da ne zaman olur? Bu tamamen işe bağlı. Şimdi kimi iş var, bir yılda pişersiniz ki bu çok zor bir ihtimal. Yani gerçekten ben biliyorum demeniz için belli bir sürenin geçmiş olması gerektiğini düşünüyorum. O süre geçtikten sonra artık ona göre ofis yaşamına geçebilirsiniz tabii ki. Çünkü tecrübeli olacaksınız. Eğer ki kendinizi bu esnada kanıtladıysanız zaten aynı pozisyonda ofiste devam etmek yerine bir üst pozisyonda devam edip o şekilde ofise geçeceksiniz. Artık yönetmeniz gereken daha çok kişi ve bilmeniz gereken daha çok iş olacak. Bunun haricinde özel mi devlet mi konusuna da gelirsek burada seçim yine tamamen size kalıyor. Ben özel taraftarıydım her zaman. Çünkü mühendisler için devlet gelişime kapalı bir yer. Evet rahat, evet maaşı başlangıç için, evet maaşı başlangıç için gayet iyi. Ama e, devamlılığı yok ve maaş nasıl başladıysa öyle devam ediyor denilebilir. Çok fazla bir zam almıyorsunuz. Fakat eğer ki siz kendinize güveniyorsanız ve işinizde iyiyseniz, biraz da çaba gösteriyorsanız, iyi olmak için çaba gösteriyorsanız bu durumda e, devlette aldığınız maaşın kat be kat fazlasını çok rahat bir şekilde kazanırsınız. Sadece maaş değil, ek imkanlar, arabadır, bilgisayardır, işte e, telefondur gibi ek imkanlar da tanındığı için çok daha iyi bir hayata sahip olabilirsiniz. Özetleyecek olursak ben kendime planladığım yolda şu şekilde gidiyorum. Amacım her zaman özel sektörde çalışmak ve ofisten ziyade hep sahada olmak. Sahada olup devamlı bir problemle karşılaşmak. Bu da çok önemli. Her zaman işlerin aynı yürümesi artık şey ezbere dönüyor ve işi kolaylaştırıyor ve bir şeyler öğrenemiyorsunuz. Eğer ki bir trik yaşarsanız, bir hatayla karşılaşırsanız işte o zaman siz o konuda bir tık daha yukarı çıkmış oluyorsunuz. Her hata sizi bir, bir adıma, bir kademe daha ileriye taşıyor. O yüzden e, özel sektör ve sahayı öneriyorum. Özellikle yeni mezunlar için. Evet, bu videonun sonuna geldik. Böyle kısaca tecrübemden deneyimleyip size aktarmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorumlarda yazabilirsiniz. E, ben veya daha doğrusu biz yorumları devamlı okuyoruz. Yorumlara göre videolar üretmeye çalışıyoruz. O yüzden sizlerin yorumları bizim için çok önemli diyerek videoyu sonlandırayım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.